Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size daha önce birkaç kere bahsettiğim ama bu kadar detaylı anlatma fırsatı bulmadığım bir şeyden bahsedeceğim. Diğer videolarda çokça anlattım ama hem belki yeni bir şey katarım üstüne diye, çünkü yeni birkaç bir şey göstermek istiyorum. O sebepten dolayı beat mixlemekle ilgili birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Hem beat mixinden falan bahsedeceğim. Hiç uzatmadan videoya geçeceğim. Siz de bu arada bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Bu kanal diğer kanal gibi değil, biraz daha pushlanmaya ihtiyacı var açıkçası, biraz daha nazlı. Hadi bunu da yükseltelim de ikisini birlikte ben götürmeye çalışayım. Elimden gelirse bu kanala eğer fırsat bulursam her gün video atmaya çalışacağım. Umarım atabilirim, başarabilirim. Öyle bir niyetlendim, bakalım. Hayırlısı. Geçelim videoya. Şimdi dediğim gibi beat mixinden bahsedeceğim. Önce şöyle bir çalalım mixiz. Basit bir beat yaptım böyle triplet havalarında. Daha çok Lil Baby'den esinlenerek. Çok severim dinlemeyi. Şimdi her şeyden önce isimlendirme yapmak lazım. Benim ilk fırsatta yaptığım şey o. Bunları isimsiz buraya attım ama diğerlerini burada isimlendirelim ki kanala attığımızda direkt ismiyle gelsin. Bu kick. Şimdi bunları alalım. C T R L miksere atalım. Şimdi ilk yapacağım şey, mikseri unutun. Burada tek tek hepsini kendi aralarında bir levelleyeceğim. Kendi aralarında levelleyeceğim. Şuradaki gösterge ya da buradaki gösterge. Clipping'e girmeden biraz aşağısına gain staging kafası. Hani daha çok mix'e gitmeden önce sesler sağlıklı bir çevrede otursun diye sekiz yüz sekizden başlayacağım. Bu aşamada genelde sekiz yüz sekizimi yüksek bir yerlere çekiyorum. Sonra zaten mikserde bunu bir daha levelleyeceğiz. Başlayalım sekiz yüz sekizden. Şurada gösterge ve şurada gösterge var. Clipping'e girmeden biraz geri çekeceğim. Birbiriyle alakası dediğim gibi. Birini birinin altına alacağım, birini birinin üstüne. Yani levelden, desibelden çok en yüksek aldığımla en aşağıya aldığımı birbirine duyum olarak dengesini ayarlamaya çalışıyorum. Biraz klipe girmesi sorun değil. sekiz yüz sekiz, kick, snare birbirine sıraladım. Sonra hat'leri, open hat'leri. Rim'im var.
Buralar iyi gibi. Sonra tek tek başlayalım piyanomuzdan. Flütmüş bu. Güzel bir denge kurduk. Sonra kendi aralarında dengeleyeceğim. Burada mikserden sonra. En yüksek kick'i oturtacağım. sekiz yüz sekizi bir koyalım bir yere bakalım. Yüksek mixlemeye çalışacağım olabildiğince. Altına snare'ı alacağım. Duyum olarak. Level olarak değil. sekiz yüz sekiz kick'i ve, e, snare'ı ayarladıktan sonra diğerlerini de onun altına doğru yerleştirdim duyduğum şekilde. Birazdan equalizer ve minik şeylere geçeceğim ama ondan önce bir şey daha anlatmak istiyorum. Eğer bu panning muhabbetlerine girecekseniz, yani genelde özellikle trap müzikte bu kadar çok sağda solda drum istemezsiniz. Diğer soundlarda değişir tabii ama bu tarz soundlarda çok fazla drum'ı sağda solda duymazsınız. Ha tabii karakteristik olarak yaparsanız ekstra bir şey katmış olursunuz, yeni bir şey denemiş olursunuz ama ben genel olarak konuşuyorum.
Cymbal'ları işte ne bileyim işte hat'leri, open hat'leri falan belki sağa solda gezdirebilirsiniz. Bir de genişlik ve darlık muhabbetinden bahsedeyim. İşte mono, stereo şurada gördüğünüz. Yani ses ne kadar frekans olarak aşağılardaysa o kadar dar olmaya hem eğilimli olması gerekir hem daha sağlıklı olur dinleme açısından. Hem de ayrıyeten ne kadar tiz varlığı varsa sesin o kadar genişletmeye müsait olur. Aklınızda olsun. Aynı şekilde enstrümanları da sırasıyla altına koyacağım. Sonra minikten E Q'lamaya başlayacağım. Her zaman yapmak zorunda değilsiniz ama ben hepsine tek tek yapacağım siz görün diye. Yani kick veya sekiz yüz sekizi. sekiz yüz sekizi şöyle linear phase'e aldım. Bu ucu şöyle dikine yirmi yirmi sekiz hertz civarlarında böyle bir yere. Hani bizim zaten duymadığımız kısımlarını biraz keseceğim ki yük yapmasın gereksiz yere. Biraz tizleri de kısacağım sekiz yüz sekizi ama yine varlığı duyulsun. Sonra işte her frekansın bir hertz karşılığı var. Mesela FabFilter açayım. FabFilter'da şöyle P Equalizer'ı koyduğunuzda şarkımız ne bizim? D sharp değil mi? Mesela D sharp olan kısmı şuradan mesela seçebiliyorsunuz. D sharp mesela otuz sekiz hertz D sharp'mış. Orayı yükseltirsem büyük ihtimalle güzel duyulacak. Bakalım. Aynen öyle. Biraz buraya güç verebilirim mesela. Gibi. Aynı şeyi kick'te, clap'te, vokalde, piyanoda, her şeyde deneyebilirsiniz. Hani o equalizer'ı o frekans üzerinden atarsanız daha tatlı olabilir. Eğer nereden boost atmanız gerektiğini ya da o frekans aralığında hangisini seçeceğiniz konusunda kararsızsanız bunu deneyebilirsiniz. otuz sekize bildikten sonra ikiye katlaya katlaya gidebilirsiniz. otuz sekiz, yetmiş altı falan diye. Perküsyonlarda tizleri fazla istemezsiniz. Çünkü vokalde high mid'ler ve tizlerle birbirine kapışmasını istemezsiniz en, en son çıkan iş olduğunda. Open head'lerin biraz şöyle en tizlerden biraz da kısmak istiyorum. Bu çok yaptığım bir hamle. Eğer hat de öyleyse hat'i de aynı şekilde biraz şu şekilde yumuşatabilirsiniz.
Oradaki bölgeyi tamamen mixlendikten sonra vokalin almasını istiyorum çünkü. Snare veya drumlarda da genelde altı yüz sekiz yüz hertz civarlarındaki bir üç desibel dört desibel boost güzel oluyor gerçekten. Bakın. Aynı şeyi şuradan da yapabilirsiniz. Genelde yaptığım bir hamledir mesela şu. Aynı şeyi hepsinde de yapabilirsiniz. Piyanoyu açalım. Ben zaten biraz mixlemişim bunu. Low'ları, high'ları almışım. Chorus, reverb, delay, stereo shaper. En sonunda E Q ile de bir temizlemişim şu frekansı. Efektsiz bakalım. Efekti bakın. Aynen öyle. Bir flanger atmışım buna da. Reverb de atılabilirmiş buna. Atalım bir tane large. Hall. Biraz kısayım. Atmosfere bolca reverb istiyorum. Sub'ları alalım. Biraz tizleri alalım. Vokalde de aynı şekilde biraz daha reverb verebilirim. Biraz kısabilirim ama. Vokalde şunları biraz boostlayabilirim. Flütü de sevmedim. Biraz değiştireceğim sesini. İsterseniz benim kitteki şu preseti de kullanabilirsiniz. Ben oldukça fazla şekilde kullanıyorum. Direkt preseti bıraktım. Bakın farka. Öncesi. Davet. Buna belki bir delay atabiliriz.
Bu aşamadan sonra genelde bu limiter'ı videonun sağlığı için koyuyorum. Bir clipper, herhangi bir clipper olur. Ben bunu kullanmayı seviyorum. Fruity Soft Clipper da olur. Kendi stok plugin'i gayet tatlı. sekiz yüz sekiz biraz kirletebilirmişim sanki. Biraz daha kirletebilirmişim sanki. Kick'e biraz güç verebilirim. Belki biraz kirletebilirim. Bunu kullanalım. Güzel presetmiş bu bu arada. Aklınızda olsun. Bir bakalım şimdi, dinleyelim. Genelde şöyle şey yaparım piyanoya. Bir katman eklerim mixle. Ya da bütün melodileri alırım mesela. Şunların hepsini bir kapatayım. Hepsini şöyle tutarım. Route to this track diye. Bu efekt melodi diyelim mesela buna. Buraya ne bileyim trem aksiyon ekleyecek bir şeyler eklerim. Bakalım. Mesela üstüne bir şeyler daha ekleyebilirim. Temizleyelim. Bir katman daha eklemiş olduk melodiye. Bunu şarkıya yedirelim şimdi. Dediğim gibi tiz sesleri biraz daha stereo hale getirmeye eğilimli olabilirsiniz. Bas sesleri biraz daha monoya getirmeye eğilimli halde olabilirsiniz. iki ve sekiz yüz tamamen monoya koyanlar da var. Ben çok tercih etmiyorum. Zaten frekans olarak bakın sağ ve sol sinyal olarak gösterecek burada. Sinyal mono zaten.
Aynı şekilde sekiz yüz altmış de öyle. Bakın dümdüz. Piyanoya bakın. Sağ sol arasında fark var gayet. Stereo biraz daha genişletebilirsiniz mesela isterseniz. İkinci bir taktik olarak şunu da vereyim. Leveling'den emin değilseniz nerede olduğunuzdan bir monoya alın. Diğer cihazlarda hep soruyorsunuz ya abi işte ya da kardeşim neyse. Diğer cihazlarda güzel duyulmuyor. Ben kulaklığımda güzel duyuyorum ama monoya bir alın. Mono'da nasıl çalışıyor? Mono'da güzel çalışıyorsa diğer cihazlarda da yüksek ihtimalle güzel çalışır. Mesela monoya aldım, biraz boğuk duyuyorum. Free plugin çok da tatlı olur. Bakalım şimdi. Fresh air atabilirsiniz. Şöyle kenarları biraz kırpabiliriz. Böyle low mid'ler çok tok gelmiyorsa tape efekti free olan versiyonlarını da araştırıp bulabilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Noise'u kapatıyorum. Ya da demin keşfettiğimiz preset'i de kullanabilirsiniz. O da tatlı olabilirmiş gibi geldi. Bakalım. Elbette biraz fazla. Mix'i kısarsınız. Geçelim stereoya. Aynen öyle. Evet dostlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlarda sorun. Onlardan da bahsedeyim. Büyük ihtimalle şeyi soracaksınızdır. Onu da şimdiden söyleyeyim. Çıktıyı kaç desibelde göndermeliyiz? Değişir. Ya genelde birine beat yapıyorsanız kanallarını da verirsiniz zaten. O yüzden hani dinlemesi için göndereceksiniz. Bir limiter'ı ufaktan dokundurun, clipper'ı ufaktan dokundurun. Zaten sekiz yüz sekiz ve iki yüksek mixlemememin sebebi o clipper'ın ona vereceği o efekt. Ne kadar o dijital dünyada biraz kirleniyor gibi olsa da o clipper'ı o analog hissi, o biraz daha yumuşatarak o daha sıcak hissi, o sanki sorun değilmiş gibi o dağılmayı sekiz yüz sekiz ve iki güzelce veriyor zaten ve yediriyor. Ufaktan bir clipper'a yedirip gönderebilirsiniz. İlla beat'e mixlenecekse çok önemli değil. Ufaktan clipper'a değdirin. O saatten sonra ha siz kısmışsınız, ha attığınız kişi kısmış, çok da fark etmez. Ama genelde ben beat yaptığım insanlara kanalları da verdiğim için çok takıldığım konular değil. Kanalları ufak bir clipper'la gönderiyorum. Artık geri kalan mix mühendisine kalmış. Siz mix mühendisi değilsiniz. Mix'i yapan kişi değilsiniz. Mix'i yapan kişi sizseniz de dediğim gibi kanalları çıkartırsınız. Nereye vurduğu önemli değil zaten. Bir daha mix yaparken vokalde içindeyken o dengeyi tekrardan siz yeniden ayarlayacaksınızdır. O yüzden Bu yönde takılmanıza gerek yok. Şu an beat'in tek başına nasıl duyulduğu daha önemli. Beat'e tek başına gireceklerse zaten mix yapan kişi onu ayarlayacaktır. Ama dediğim gibi yardımcı olması açısından high mid'leri ve tizleri biraz daha kısık halde mixliyorum. Hani bass'tan tizlere doğru şöyle equalizer görüntüsü böyle bir şey oluyor. Çünkü bu şekilde bir equalizer, burası bass, burası tiz düşünün. Vokal geldiğinde zaten şöyle olacak. Dengelenecek yani. Vokale yer bırakma benim için sadece vokalin olduğu frekansları biraz azaltma olarak görebilirsiniz. Zaten her türlü vokal bunun içine girer. Öyle bir yer bıraktığımı düşünüyorum mixlerken. Siz de böyle şeyler üzerinden test ederek en azından ufak bir beat yapıp ya da böyle bir loop haline getirip kulağınızı buna alıştırırsanız çok daha hızlı hızlı ilerlersiniz. Mix sizin için büyük bir sorun olmaz. Çünkü aranje ses seçimi iyi ise mix gerçekten işte equalizer ve leveling'den ibaret ve panning, belki stereo atmosfer. Seçtiğiniz sesleri iyi seçip aranjeyi düzgün hale getirirseniz mixiz hali eğer hiçbir şekilde kanalları daha miksere atmadan güzel duyuluyorsa sonra mix'e geçin. Ama daha siz kanalları mix'e atmadan bir sıkıntı varsa ve siz beğenmediyseniz mix'te de büyük, mix'ten sonra da büyük ihtimalle beğenmeyeceksiniz. O yüzden aynı vokal kaydında olduğu gibi temelden olayı çözmeye çalışın. Hiçbir sorununuz kalmayacaktır. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Kendinize iyi bakın tekrardan. Peace.